Okey. Karşıya götürüyoruz. Koşarak. Koşarak. Seri seri.
Don't just stand there.
Kurtardık çocukları da kurtardık. Tamam. Sen ne yapıyorsun şimdi? Senin olayın ne? Ee, buraya tuzaklı mı yapacağız? Colt. Ha, silah geldi elime. Ha, çok iyi. Ama bu senlik değil. Bu gene tuzaklı bir iş ya. Şu zibidi gelir mi? Şimdi silahla ateş edersek arkadaşlar çok gürültü olabilir. Gürültü ne olsun istemeyiz?
Consider it done.
Ready for duty?
Gürültü istemeyiz. Ne olsun istemeyiz?
Yep.
Gürültü olsun istemeyiz. Sen kalk oğlum artık hadi.
Okay.
Artık rahatladık. Gelene geçene. Sen nereye bakmıyorum? Buraya bakmıyorum. Tam ben kapı ağzına falan koyabiliyorum ha. Tuzağı. Okey.
Affirmative.
Şurada bir küçük ıslık çalabiliyorum.
Seltsam.
Hadi dümdüz yürü öl.
Das schaue ich mir an.
Ha. Yavrum benim. Nereye götürüyoruz? Hadi şuraya bak.
No use carrying sentimentals.
Huh?
Bir de var mı?
Okay.
Onda da var, onda da var.
Yep.
Yes.
Senin mermin az. Sen al abi bunu. Ne bu? İçeride mi bu?
No use carrying sentimentals. Maybe one of the others has better use for it.
I'll show them.
Ha, bu senin kullanacağın bir şeymiş. Çocuğum seri ya. Hadi abi.
I'll take it.
Heh, radyo. Güzel. F beş dedik burada da. O da güzel. Sen buraya bakıyorsun, sen buraya bakıyorsun. Sen ne kadar buraya bakıyorsun? Ha, ben tuzak kursam burada patlatabilirim yani çocuğu. Seni şöyle alayım ben.
Consider it done.
Green Beret.
Yep.
Çocuğum.
Yes. Yep.
Yavrum evladım. Ha.
Glad to assist.
Ben gene tuzak koyacağım buraya. Aynen.
I'll be right over.
Was?
Understood. Yep.
Ich gehe mal nachsehen.
Yes.
Ich schaue mich um.
Took me ages to learn.
Ya oğlum dangalaklık yapma lan, gel şuraya.
Understood. Okay. Okay.
Ha, böyle koşarsın işte. Çakal.
Hmm. Affirmative. Okay. Okay.
Wir haben Alarm!
Oh, that hurts.
Nerede lan? Oğlum.
I'm under fire.
Ya o kadar görmeyeceğim bir yere gittin ki. Aa, öbür herifi vuruyormuş zaten. Yeşil bereli, yeşil bereli unuttuk ki biz. Ya tabanca da böyle kullanılıyor. Onu da görmüş olduk. Olay tabanca da değil tabii ki. Yani esas olan da bizim. Bunu nasıl yapacağız? Birini aldık da öbürünü... Ya bunun da arkasından dalma ihtimalimiz hiç. Niye buraya kadar gelmedik ki biz? Burada çal diyor değil mi?
On it.
Yeşil bere sen gel böyle. Burayı görmüyor zaten.
Ready for duty?
Okey.
Watch your step.
Hadi tamam böyle olsun. Tamam. Gel.
Understood.
I'll show them.
Geç abi. Yeşil bere. Koy abi. Tamam sen de gel böyle.
Consider it done.
Gel eski eski usullere de
Hm? Ich kann das Geräusch nicht mehr orten.
Es ist nichts mehr zu hören.
<coughs> biriniz gelin lan işte.
Glad to assist.
I'll show them.
Tabi unuttuk bu şeyin ne kadar.
Ich muss dort mal nachsehen. Es ist nichts mehr zu hören.
Das Geräusch ist weg. Hm?
Ich gehe mal nachsehen.
Das Geräusch ist weg. Hm. Ich kann das Geräusch nicht mehr orten.
Okey. Şimdi onu aldığımda görüyor. Cesedi görmüyor ama ben oraya hareket ettiğimde görüyor yani.
Ready for duty? Yes. Understood.
Hayır oğlum. Bırak diyen kim sana ya? Şuraya bırak abi. Neyse. Abi hoşuma gitti.
I'm your man.
Al abi radyonu sen de.
On it. Glad to assist.
Islık çalışır mı?
Yes. Keep the hands out of the jaws.
Hm.
Affirmative.
Schaltet sie aus!
Abi.
Yes.
Dubios, das sollte ich mir anschauen.
Gerçekten görmedi.